Merhaba arkadaşlar. Bugün yüz kapı yüz odadan kaçış, yani yüz kapıdan kaçış arkadaşlar. İşte arkadaşlar böyle şey bir şeyler yapıyorsun işte arkadaşlar, neyse artık. Mesela bakın böyle. Arkadaşlar ben normalde biliyorum. Oynamıştım bir keresinde. Şimdi bayağı oynamışımdır. Belki kaçıncı bölümdeyim? altmış altıncı bölümdeyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada ne yapacağımı anlayamadım. Aa, anladım. Arkadaşlar altındaki şeye bakın. Ben çözdüm burayı. Şu plaka. Şimdi şuradaki plaka yapalım. E R E R. Hayır. Yanlış oldu. E V R. Aa, burası açıldı. Tamamdır. Şimdi bura nasıl bir şeydi? Böyle bir şey. Arkadaşlar. Bu da G L. Ay. Şaşırdım yani. Yine şaşırdım. E. Bakayım şuradakini. Hayır. Şunu deneyelim. T'ye. Ya karıştırdım. K V Y.
Evet. Başka bir yer yok herhalde. Bu. Heh. İşte ilk önce şu. Kaçmış o? Nasıl bir şey? Şu tarafa doğru bakıyor. Heh. dört sekiz dört sekiz dört sekiz dokuz altı dört sekiz sekiz dokuz altı. Ha, şuna bakalım. Bu nerenin? Şurası kesik. Heh. iki iki altı dokuz iki iki ay altı dokuz. Nasıl? Aa, bir kartta kartta olması gerek. Ama nerede arkadaki? Şimdi. Tamam. E buraya yine bakalım. Şöyle yan bak. O zaman kırk sekiz ve yirmi iki dedik. kırk sekiz yirmi iki. kırk sekiz yirmi iki. yirmi iki kırk sekiz. Al. Burada bir artı işareti var. Bir de şunun devamı var. Onu nereden bulacağım arkadaş şimdi? Arkadaşlar reklam izleyip ben şey alacağım. Neden reklam izlemiyor bu?
Allah Allah. Arkadaşlar anlamadım valla. Her tarafa tıklı. Aa, bunlara ne oldu? Oy. Yine mi yapacağız? Vallahi ben hiç uğraşamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar siz bir şey görüyor musunuz? Görüyorsanız arkadaşlar vallahi bana yardımcı olun. Arkadaşlar bu yerden çıkamadım. Hala arkadaşlar buradayım ben. Arkadaşlar yani oyunu kaydet, oyunu indir indirme hala buradayım. Burada ne yapmış? Ki anlamadım. Bu. He, anladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı sırada. Bu ne? Yeniden bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aa, hayır. altı, sekiz. altı, sekiz. sekiz, altı, sekiz, altı. Tövbe estağfurullah. Bu artı ne yani? Bu. Bu kaçtı? Dur bakayım. Bunları toplayacak mıyız? Dur sıfır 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 değil. sıfır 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 sıfır. bir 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 bir. iki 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 iki. üç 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 üç. dört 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 dört. beş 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 beş. altı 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 altı. yedi yedi yedi.
sekiz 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 sekiz. dokuz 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 dokuz. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar şuradan bir şeyler mi çıkıyordu böyle? Anlamadım gitti ya. Ha? Bir şeye bastım, şey oldu. Ya yeniden başladı. Arkadaşlar görüşmek üzere. Yani bay bay. Görüşürüz.